Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri bildirmek için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Can Yaman'ın sevgilisi Diletta Leotta'dan yeni görüntüleri sizler için bir araya topladım. Diletta Leotta bildiğimiz gibi İtalya'da spor spikerliği yapıyor. Can Yaman'la ayrıldıkları iddia ediliyor, lakin onlar hiçbir yanıt vermiyorlar bunlara. Can Yaman da İtalya'da bir diziye çekiliyor bildiğiniz gibi. En son yeniliklerin hepsini kanalımdan paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.